Mükemmel, mükemmel. İki saat sonra. Ay, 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 ay. Bana para ver, bana para ver. Barcelona, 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 Barcelona. Barcelona, Barcelona, Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi? Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok besin. Rabbim hepinize olmayanları Aha zabıta geliyor. Ulan Burak yalanın batsın. Yalancı. Sıfır lan. Desen... Kapına köleyim desen. Kanka 3 ne? 3 3. Oğlum 3 lan 3. Üç. Oğlum 3. soru. Hay. Anın amı. Şundan herkes emin olsun. Alnımız ak, başımız silk. Lan sizin yüzünüzden yanlış söyledim. Sana geç. Ne farkın? <laughs> ha? Bana çay koy çay. Nokta nokta olmak da demiş. Amcık yap. Neyse, uçtu gitti. Amcık diye tahmin mi olur? Olmaz böyle şey. Yok yağ mı? Tam mutlu oldum derken Geldi siktim ben o Birader, evde son sözü erkek adam söyler. Evde. Tamam bir tanem! Tamam karıcığım. Olur hayatım. Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde. Fişine fişine sürüyor. Hangi Abi, mantığını bu... sıkıyorum bir zaten. <laughs> Kaptan pilotumuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Ah. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Bitmar <laughs> gözünü sıktın. Erkekler. <gülüyor> Kadınlar. <gülüyor> o kız buraya gelecek lan. Oo. Lü, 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 lü. Hadi görüşürüz Hadi görüşürüz ben nasıl kek kedim hehehe <laughs> yavaş lan ya. Aa Avon Amına koyup alev aldım, yavaş. Bu amına kodumun keçileri... <laughs> Cinayeti işleyen AD ve SB, görgü tanığı CL ve MT'ye, bu nasıl haber kimse belli değil AMK. Hocam not alıyorum tekrar söyler misiniz? <laughs> Ananın amı sikerim böyle dersin. bir dinle, bir tane bir dur. Güzelim, hadi. Ya, ya, <laughs> Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz. Tamam başı gıbleye gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. ekber. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi. Kız varken bu filme bayılıyorum. Kız yokken. Ve en önemlisi göz kornaları ananı sikeyim. Ulan kulağıma ne yapıyorsun? Amına kudum. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa 3. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabı ne yaptın lan? <laughs> Kızlar sizinle neden öpüşmüyor? Dişlerim yüzünden. Çözüm Colgate. <laughs> Tipini sikeyim Kameramıza saldırdı. Udalar. Kocan eniştemi sikmedi mi? Evet arkadaşlar ben bugün çekiyoruz. Bugün tekrardan. Borsalı borsalı borsalı. Neyse tekrardan. Ben, ben, ben. <laughs> Aykut 15. Öf. Ahmet 95. Ya 5 puan nereden kırdınız? Niye yüz değil ya? Çünkü seni sikerim Amına kodum. Good morning class. Good morning teacher. How are you today? Fine thanks and you? Fine. Yasin tahtayı siliver ver oğlum be. Bana para ver. Bana para ver. Veremem. Verirsem şerefsizim. Veremem. Yeni yıla siz de girecek misiniz? Elimize geldiği kadar girmeye çalışacağız. Amına kodum deniz mi bu? Boy ver derin değilse biz de girelim. Kim geliyor tahtaya? Aykut. Anın amı. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın? Tek kelimeyle anlatsam. Tabi. O benim hayatım. Matematik hocanı sikiyim. Ali Bey nasıl birisiniz? Şeffaf bir adam neyse. Şeffaf derken? Bana sandaki bok bile görünür. <laughs> ne oldu? Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular. <laughs> Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına kurum hadi yaşa hadi göt. Bir devrimci vardı. ကိုရရရချေရကိုရုမနစနမ